Merhaba sevgili izleyiciler. Bu hafta sonuna Fenerbahçe'nin Yüksek Divan Kurulu'nda yaşananlar damga vurdu. Açıkça söylemek gerekirse herkes Sayın Aziz Yıldırım'ın neler konuşacağını merak ediyordu. Ama şöyle söyleyeyim, Sayın Aziz Yıldırım konuşmalarında belki bir takım doğru şeyler de söylemiş olabilir. Onları da konuşacağız birazdan. Önemli yerlere vurgu yapmış da olabilir. Ancak genelinde şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Fenerbahçe üyeleri, Fenerbahçe Divan Kurulu üyeleri, izleyen Fenerbahçe taraftarları, Fenerbahçe Kongre üyeleri şunu gördüler. Neden? Hani hep şunu soruyorduk ya, herkes soruyordu. Ya Fenerbahçe'de 6 yıl, geçen yıl için söylüyorum, 6 yıl şampiyonluk elde edemedikten sonra Fenerbahçe nasıl Sayın Ali Koç geçen yıl o oyları toplayabildi? Yüksek Divan Kurulu'nda Aziz Yıldırım'ın yaptığı konuşma, konuşmanın dışında yaptıkları neden o seçimi Ali Koç'un kazandığını bir kez daha bize gösterdi. Yani o seçimi Ali Koç mu kazanmış yoksa Sayın Aziz Yıldırım'ın giderek dengesizleşen bu tutumu Ali Koç'a mı kazandırmış? Bunu belki sorgulamak gerekiyor artık. Yani doğru bir rakip gelmediği için belki de Ali Koç o seçimi kazandı. Evet, Sayın Aziz Yıldırım Fenerbahçe için bir efsane olabilir. Çok önemli bir başkan olabilir. Çok uzun yıllar Fenerbahçe'nin başkanlığını yapmış. Önemli hizmetler vermiş. Efendim şampiyonluklar, kupalar kazandırmış olabilir. Tesisler kazandırmış olabilir. Ama şu anda söylemleriyle Fenerbahçe başkanı olabilecek bir dengeye sahip olmadığını herhalde bir kez daha anlamış olduk. Yani geçen yılki seçimin nasıl Sayın Ali Koç tarafından her türlü soruna rağmen kazanılmış olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Ki şunu rahatlıkla söyleyebilirim, en azından benim açımdan, bu hafta sonu Yüksek Divan Kurulu'nda Sayın Ali Koç'un yaptığı konuşma da çok yeterli, çok nasıl diyeyim tatmin edici bir konuşma değildi. Ama Sayın Aziz Yıldırım ortalığı öyle bir karıştırdı. Yaptıklarıyla o kadar hani spot ışıklarını üzerine alıp bir de kendisinin bugüne kadar yaptıklarını maalesef değersizleştiren bir performans ortaya koydu ki Sayın Ali Koç buradan karlı çıktı bile diyebiliriz. Yaptığı çok da tatmin etmeyen, çok da nasıl diyeyim Fenerbahçelileri rahatlatmayan açıklamalara rağmen.
Yani bu sorunu Fenerbahçe'nin çözmesi lazım. Yani Fenerbahçe'nin gerçekten sağlam adaylara ihtiyacı var. Sayın Hakan Bilal Kutlualp çıktı, kendini savunmaya çalıştı. Yani kaç kişiyi tatmin etti, kaç kişi bu gürültüde Sayın Aziz Yıldırım'ın yarattığı bu ortamda, kaotik ortamda onu dinledi, onu anladı bilmiyorum. Ve Sayın Ali Koç'un dışında bir galip daha vardı bu Yüksek Divan Kurulu'nda. O da hiçbir konuşma yapmayan, hiç konuşmayan Sadettin Saran'dı. Sayın Sadettin Saran sadece konuşmayarak, o karışık, kaotik ortama girmeyerek, orada belki olası tartışmaların içinde bulunmayarak kendisini bir anlamda bu sıkıntılardan, bu kaotik durumdan uzak tutmayı başardı. Ha bu onu seçimde öne çıkarır mı, seçimde öne atar mı bilmiyorum. Çok kolay değil. Çünkü onunla ilgili de büyük itirazlar var bir grup üyeden. Yani özellikle 3 Temmuz sonrasında onun sahibi olduğu yayın organlarında yapılan konuşmalarla ilgili olarak. Şimdi o orada konuşma yapsaydı muhtemelen bunlar konuşulacaktı ve o da tartışmanın içine girecekti. Belki bunları da düşünerek hiçbir şekilde bu kaotik ortamda yer almayarak bir anlamda temiz çıkmış oldu. Tabii ki seçim yaklaştıkça, seçim zamanı geldikçe onunla ilgili de o 3 Temmuz meselesiyle ilgili çok fazla şey konuşulacak. Nasıl idare edecek bu durumu? Nasıl o ortamda kendisini Sayın Ali Koç'un önüne getirebilecek? Bunu da merakla bekliyoruz. Ama hepimiz şunu iyi biliyoruz. Seçim, Eylül başındaki seçimden önceki birkaç haftada Fenerbahçe iyi sonuçlar alırsa Sayın Ali Koç'un kaybetme olasılığı gerçekten çok zor. Öyle görünüyor. Yani genelde yaşadığımız şey bu. Ama Fenerbahçe iyi sonuçlar alamazsa, sezona hayal kırıklığıyla başlarsa bu kez Sayın Ali Koç'un karşısında kim olursa olsun ciddi bir avantaj sağlayacak. Çünkü o zaman o kadar büyük bir sinir birikmesi var ki Fenerbahçe kulübünde. Yani o sırada üyelerin kimin aday olup olmadığına ne kadar bakacağına ben emin değilim. Eğer böyle kötü bir başlangıç olursa. Onu da söylemek gerekiyor. Yani burada çok acayip bir ikilem var. Bu da Fenerbahçe'nin en büyük sorunu bence. Yani burada daha önce de konuştuk. Sadece ben konuşmuyorum. Bütün Fenerbahçe camiası konuşuyor. Sağdan say, soldan say aynı isimlerden bıktı insanlar. Bir taze nefes istiyorlar. Ama şu ana kadar görünen böyle biri yok. Sayın Sadettin Saran denenmemiş bir aday. Ama daha önce girdiği seçimlerde genelde son seçim öncesinde çekilerek Bir anlamda muhalefette olanları hayal kırıklığına uğratmış bir aday. O nasıl ikna edecek insanları ben çekilmeyeceğim diye. Diğer tartışmalı konularla ilgili neler diyecek? Bunlar da önümüzdeki dönemde, önümüzdeki 1,5 aylık, 2 aylık süreçte Fenerbahçe tarafında çok fazlasıyla konuşulacak, tartışılacak. Ama tekrar söyleyeyim, Yüksek Divan Kurulu toplantısının bana göre ana fikri artık Fenerbahçe'de Sayın Aziz Yıldırım döneminin artık resmi olarak kapanmış olmasıdır. Yani bundan sonra zaten kendisi ben aday olmayacağım dedi ama zaten bundan sonra aday olsa bile ben Sayın Aziz Yıldırım'a çok fazla oy geleceğini, yani geçen sefer kadar bile gelmeyeceğini, çok daha düşük oy elde edeceğini düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'de bir anlamda Sayın Yıldırım kendini bitirdi. Kendiyle ilgili artık kendisine umut besleyenlerin umutlarını sona erdiren bir performans ortaya koydu. Hangi konuda ona hak veriyorum? Şudur, şu sözü daha önce de çünkü kamuoyunda bu paylaşıldı. Seçim olmasından dolayı hoşnut değil. Eylül ayında bir seçim olmasından dolayı hoşnut değil. Bunun doğru olmadığını söylüyor ki bunu zaten burada hepimiz söyledik. Herkes söylüyor. Diğer taraftan Sayın Ali Koç'a şunu söylediğini, diğer adaylarla konuşması gerektiğini ve onlara sezon sonunda eğer şampiyon olamazsam beni şu anda bırakın ama sezon sonunda şampiyon olamazsak ben artık göreve talip olmayacağım tavsiyesinde bulunduğunu söyledi tekrar. Ama Sayın Ali Koç buna uymadığı için seçim yapılacak ve seçim biraz acayip bir dönemde yapılacak. Yani Eylül ayında gerçekleşecek. Bu nedenle ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Diğer taraftan Fenerbahçe adına olumlu diyebileceğimiz bir şey daha oldu hafta sonunda. Aslında daha önceden olacağı belliydi de hafta sonunda gerçekleşti. Özellikle Amerika'ya gidenler bilirler. Amerika'da marketlerde her zaman en önde bulunan, en çok satılan yoğurt markası Chobani. Hamdi Ulukaya iyi bir Fenerbahçe taraftarı ve hem stat hem de formanın Avrupa maçlarındaki formanın reklamı olarak ciddi anlamda bir para aktaracak Fenerbahçe'ye. Bu anlaşma gerçekleşti. Fenerbahçe adına gerçekten çok değerli bir sponsorluk, stadın adı olsun, formanın Avrupa maçlarındaki sponsorluğu olsun. Hamdi Ulukaya çok önemli bir nefes olacak Fenerbahçe'ye. Önemli bir gelir kaynağı olacak. Diğer taraftan tabii şunlar da söyleniyor. Acaba Hamdi Ulukaya Ali Koç'un yeni yönetiminde olacak mı? Efendim ileride bir başkan adayı olur mu? Bunlar tabii çok uzun meseleler. Artı Hamdi Ulukaya'nın ciddi anlamda Amerika'da şirketi ve çalışmaları hani Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyeliği ya da ileride hani bazılarının dediği gibi başkanlık gibi hedefler için biraz fazla uzakta duruyor. Ama hayatın neler getireceğini açıkçası bilmiyorum. Tabii ki Hamdi Ulukaya ile ilgili bin bir tane şey söylendi ama ana mesele şu: Hamdi Ulukaya uzun yıllardır Amerika'da yaşamakta olan önemli bir iş adamı ve önemli bir miktar parayı Fenerbahçe'ye getirmiş oluyor bu sponsorlukla. Onu da söyleyelim. Burada tabii çok komik şeyler de dönüyor sosyal medyada. Yani Chobani'nin aslında Kobani anlamına geldiği gibi hakikaten gerçekten çok komik şeyler konuşuluyor. Çünkü bir kere Hamdi Ulukaya Kobanili değil. Yani Türkiye sınırları içinden. Artı Kobani'nin simgeleştiği olaylardan çok önce o ismi zaten yoğurduna marka olarak koymuştu. Ve zaten açıklıyor da çocukken çobanlık yaptığı için Chobani ismini markasında kullandığını, markası olarak kullandığını. Yani artık günümüz biliyorsunuz post-truth çağı. Yani herkes kendi gerçeğini o gerçeği bükerek söylemeyi tercih ediyor ve herkes de her okuduğuna inanıyor. Her gördüğüne inanıyor sosyal medyada. O anlamda hani bir deli, eskiden öyle derlerdi. Bir deli bir taş atıyor kuyuya ama o kadar akıllı insan gelip o taşı yukarı çıkaramadığı gibi üstüne onlar da o deliyle birlikte kuyuya taş atmaya devam ediyorlar. Böyle acayip acayip işlerle karşı karşıyayız. Tabii şunlar da konuşuluyor. Sayın Ali Koç dedi ki Feyenoord maçına kadar iki transfer gelecek. Herkesin aklında Skriniar ve Asensio var bu konuda. Skriniar konusunda bunlardan birinin Skriniar olduğunu zaten genelde herkes söylüyor ama muhabirlerden gelen bir takım bilgiler Asensio transferinin askıya alındığını ve bahsedilen ikinci futbolcunun başka bir futbolcu olduğunu da söyleniyor. Bunları da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Çünkü gelen duyumlardan anlaşıldığı üzere ve hani Portekiz gazetesine Gazete basınına ve televizyonlara Mourinho'nun yaptığı açıklamalardan anlaşılacağı üzere Mourinho şu ana kadar yapılan transferlerden dolayı tatmin olmuş değil. Daha fazlasını istiyor yönetimden ve özellikle Feyenoord maçından önce bir an evvel bunların takıma katılmasını istiyor. Hem bunların listeye yazılması anlamında hem de takıma uyum sağlayabilmesi anlamında. Hadi Skriniar geçen yıl da bu takımın bir parçasıydı ama diğer gelecek oyuncuların hazırlık kampında olması, sezonu bu kadar erken açmak zorundayken Fenerbahçe önelemeler nedeniyle çok önemliydi Fenerbahçe adına. Bu da Mourinho'nun bir çeşit isyanı diyebiliriz. Bakalım önümüzdeki günlerde, önümüzdeki hafta içinde o beklenen transferler, Ali Koç'un söylediği gibi iki transfer bu hafta içinde açıklanacak mı? Bunu da hep beraber göreceğiz. Yani Fenerbahçe'de işler biraz karışık. Olumlu ne var? İşte Jhon Duran'ın performansı var. Fenerbahçe'nin yavaş yavaş hazırlık kampında zaman zaman iyi görüntüler verdiği maçlar var. Zaman zaman sıkıntılar yaşanıyor eksik kadrodan dolayı. Ama özellikle Jhon Duran'ın performansından herkes şu ana kadar memnun görünüyor Fenerbahçe'de. Bakalım bundan sonraki günlerde Fenerbahçe tarafında daha neler olacak ki daha çok suların kaynayacağını söyleyebiliriz. Bu videoyu izledikten sonra beğenmeyi, altına yorum yapmayı lütfen unutmayın. Eğer bugüne kadar abone olmadıysanız kanalımıza lütfen abone olun. İlerleyen günlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.